Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki tane kahvaltılık yapacağım. Bir bildiğiniz klasik menemen, bir de patatesli, soğanlı, domatesli bir e, ne diyelim kahvaltılık, meze, değişik bir e, kahvaltı seçeneği. Şimdi başlıyoruz. Tavayı koyduk altına. Seviyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı, zeytinyağımız var. Ben üç kişilik yapacağım arkadaşlar. Şöyle koyduk. Ben soğanlı yapıyorum. Biz soğanlı seviyoruz. Hani soğansız mı soğanlı mı diyorsunuz ya, biz soğanlı seviyoruz. Öyle alışmışız annelerimize ve öyle yapıyorum. Önce soğanlarımı koydum yağın üstüne. Birazcık bunları öldüreceğiz. Bu arada ben hazırlıklarımı yaptım. Arkasından domates girecek. Küp küp doğradım. Arkasından kapya biberle yeşil biberleri doğradım. Onları da sırayla katacağız. Şimdi karıştırıyoruz biraz. Şöyle hemen altı açıktı zaten. Çok öldürmeyeceğim zaten. Biraz döndürelim yeter. Arkadaşlar bu olurken şöyle. Ben hep yorumlarınızı e, zevkle okuyorum. Hani elimden gelinceye kadar yapmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz yeni kanalım. Hani heyecan var. E, oğlum küçük diyorum. Onunla çekiyoruz. Bazı şeyleri profesyonelliğe değiliz. Ev haliyle yapıyoruz. Lütfen hani bağırarak konuşuyoruz. Gerçekten ses tonum bu. Biraz daha yumuşatmaya çalışıyorum ama e, benim birebir bile görseniz aynı şekilde konuşuyorum. Hani eşim bile der ya işten gelirken ta aşağıda sesin duyuluyor. Bu kadar yüksek sesle konuşma. Ama hani bir ben var, bir de büyük ablam var. O ikimizin sesi böyle. Anneme çok kızardı. Evet, soğanlarımızı biraz öldürdük diyelim. İşte kavurduk. Şimdi domateslerimizi koyduk. Biberlerimizi koyduk. Şöyle hepsini ayarlıyorum. Az yapacağım için küçük tavada yaptım arkadaşlar. Şimdi bu burada biraz kendi kendine olsun. Ben şimdi ikinci tarifime geçeceğim. Şu kaşığımızı buraya koyalım. Gel canım. Şimdi şöyle küçük küçük patatesler satılıyor arkadaşlar. Eğer ki bu patatesden bulamazsanız büyük patates de olabilir. Büyük patatesi büyüklüğüne göre ikiye üçe bölebilirsiniz. Bunları böyle koyduk. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Ne bıçak ne bir şey, hiçbir şey. Dümdüz koyduk. Şimdi bir tane kapya biberimiz var. Onları da şöyle büyük büyük parmak parmak doğradık.
Yeşil biberimiz var. Onları da doğradık. Şimdi biz acı seviyoruz. Bir tane çili koydum ben. Şimdi soğanları. Şöyle. Soğanların sadece şöyle başını aldım. Ben bunları çok güzel yıkadım. Arkalarını da şöyle kopardım hani. Eğer kabuğu çıkıyorsa çıkarın. Çıkarmıyorsa çıkmayın. Şöyle başına hemen küçük küçük çeltik attım. Tekrar yapıyorum. Şimdi şöyle bir başına şey, iki çeltik attık. Hani içine de baharatlar atacağız. Onlar girsin diye. Tabii ki çeri domateslerimizi yıkadık. Çeriniz yoksa büyük domates de olabilir. O da aynı. üçe dörde bölebilirsiniz. Ben bunun içine üç dört diş sarımsak kabuklarıyla hanımlar. Kabuklarıyla arkadaşlarım. Tekrar acı biber koydum. Bunun içine şimdi sadece baharat atacağız ve yağ koyacağız. Ben tereyağı çok seviyorum biliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle üç dört şey tereyağı. Bunu küçültelim şöyle. Her yerine eşit bitsin diye. Bu arada menemenimiz oluyor. Şu. Bir kaşık da bir kaşık zeytinyağı. Şöyle altı tutmasın diye zeytinyağımızı gezdirdik. Şimdi bunun içine ben yarım tatlı kaşığı karabiber serptim. Yarım kaşıktan dolu dolu bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber. Acı seviyoruz biz. Pul biber. Bunu koymazsanız koymayın. Acı sevmiyorsanız koymayın. Ve tuz. Şöyle bir tatlı kaşığı dolu dolu olmayacak. Onu da koyduk. Bunu kapatıyoruz. Su mu hiçbir şey yok. Bunu da ocağımıza koyduk. Altı kısık ateşte olacak. Altı kısık olacak. Yavaş yavaş kendi suyuyla olacak. Onun için su mu koymuyoruz. Şimdi gelelim menememize. Gördüğünüz üzere menemenimiz oluyor. Hani ben bir tarifle geçittirmek istemedim size de, bugün de böyle olsun kahvaltılık. Sonra tek yapacağım menülerde olacak tabii ki. Bayağı bu kendini saldı. Bunun içine şimdi bir tatlı kaşığı biber salçası koyduk. Ben koyuyorum çünkü sevmiyorum öyle beyaz beyaz. Şöyle. Bunu iyice eziyoruz. Elinizde biber salçası yoksa domates salçası da koyabilirsiniz. Hani fark etmiyor.
Şimdi herkes değişik yapar, yapar arkadaşlar. Ben annemden böyle gördüm, böyle yapıyorum. Ve ağız tadımıza bu uygun. Ha yaparsınız, denersiniz. Beğenmezseniz kendinize önceki yaptıklarınıza dönersiniz. Ama hani biz bak gerçekten çok severek arkadaşlarımla biliyorsunuz hep ben e, işletme de yaptık. Orada hep böyle yapıyorduk. Onun için size bildiklerimi anlatmak istiyorum. Hani boş yere konuşmak istemem. Şimdi bir çay kaşığı tuz. Sonra tuzunu ayarlarsınız kendinize göre. Bir tatlı kaşığı toz biber. Yine bir tatlı kaşığı pul biber. Onu da böyle karıştırıyoruz. Onu da böyle karıştırıyoruz. Bunun bütün malzemeleri bu. En son yumurta ekleyeceğiz. Bunun içine ben dört tane yumurta koyacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun altını kısıyoruz. Çünkü kendi kendine su yok ya. Kendi kendine özleşsin diyerekten. Altını kıstık. Kapağını unutmuşuz. Kapağını kapattım. Bakın. Bunlarda bak cırıltılar gelmeye başladı. Şöyle yağsı, asla suyu koymuyoruz. Kendi kendine bu özleşecek. Pişsin, geliyoruz. Evet. Patatesleri hiç karıştırmadım. İlk defa karıştırıyorum. Şöyle bakın sularını. Arkadaşlar bakın. Bütün soslarla yağlar altta buluştu. Hiç ilk defa karıştırdım. Çok karıştırmaya gerek yok. Hani domatesler, biberler ezilmesin diye. Şöyle bakın şunun renginin güzelliğine, kokusunu bir duysanız inanın çok beğeneceksiniz. Aparatif, hafif, çok lezzetli bir kahvaltılık. Pişsin, geliyoruz. Evet arkadaşlarım. Bakın rengine ne kadar güzel oldu. Güzelce özleşti. Hiç su koymadık. Emin olun çok seveceksiniz. Şimdi dört tane ben yumurta kıracağım buna. dört tane yumurtayı kırıyorum. Şöyle yumurtaların sadece sarısına şöyle yapıyorum. Şöyle çok çırpmıyorum bakın. Şöyle hemen. Şöyle yaptım. Bunu şöyle döküyorum. Hemen karıştırıyoruz. Zaten kaynıyor ocağımız biliyorsunuz. Şöyle. Hemen döndürüyoruz. Ha top top yapmak isterseniz bütün bütün bırakın.
Bizim çocukların biri sarı yemez, biri beyaz yemez. Ben böyle hep alıştım. Ama şimdi herkes her şeyi yiyor Allah'a çok şükür. Onun için sıkıntı yok. Şöyle görüyorsunuz renginin neyinin güzelliğini. Bir de kokusunu duysanız. Doku testi yapıp da size gönderebilsem keşke şu telefondan da olmuyor tabii ki. Şöyle hemen karıştırıyoruz. Şöyle bıraktık bunu. Şimdi gelelim bizim patateslere. Bakın patateslerimin güzelliğine. Patatesler pişti mi olmuş demektir. Onu da nasıl anlayacağız? Bıçak sokacağız hanımlar. Arkadaşlar bakın. Şöyle bıçak testi yapıyoruz ve rahatlıkla giriyor. Ne yapmış? Olmuş demektir. Onu da kapatıyorum. Şöyle. Bakın. Gerçekten tam bir kahvaltılık. Şöyle görüyorsunuz. Bunu buraya koyalım. Şimdi menemenimize bakalım. Bakın. Hop oldu. Çok pratik. Menemenin bütün malzemelerini hazırlayın. Pişirin, yumurtasını kıymayın. Ne zaman istiyorsanız yumurtasını sonra da kırabilirsiniz. Isıtın birazcık. Sonra yumurtasını bırakın, tazecik yersiniz. Dediğim gibi patatesleriniz eğer evde küçük yoksa ne yapacaksınız? Büyükleri dörde bölüp ondan sonra soğanları da büyük soğanları da dörde bölüp öyle de yapabilirsiniz. İlla ki küçük patates, küçük domates, küçük soğan olacak diye bir şey yok. Herkesin evinde ne varsa imkanları. Hani onları bölerek yapacaksınız. İyice dışını yıkayın. Kabuklu yapıyoruz çünkü. Dışlarını güzelce temizleyin. Ondan sonra bırakın tencereye. Hepsi çok güzel olacak, inanın. Evet, size iki tane kahvaltılıkla geldim. İnşallah beğenerek yapıp yersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.